Herkese selamlar. Gelin bu video ile sıfır risk ile birazcık vakit ayırarak airdroplardan güzel güzel bedava coinler kazanalım. Sonrasında da kim bilir bu coinler güzel bir kazanç elde edebiliriz bu coinlerle. Kabul etmek gerekiyorsa boğa piyasasında bu airdroplara aksatıyordum, hani girmiyordum ama ayı piyasasında pusuda olduğumuz şu piyasada bilgisayarı açtığında haftada 2-3 gün yarımşar saatini harcayarak ayda gerçekten azımsanmayacak karlar elde edebilirsiniz. Airdroplar güzel fırsatlardır ki bunlar bundan 3-4 sene sonra bu kadar airdrop olmayacak. Hazır böyle bir fırsat varken girelim, bazılarından da güzel paralar kazanalım. İlk bahsedeceğim airdrop daha başlamadı. 1 Haziran'da saat 3 saat ekleyelim. 2 gibi öğleden sonra 2'de Solanium'un airdrop'u olacak. Gate.io üzerinde Gate.io'nun referans linkini videonun altında bulabilirsiniz. Hem airdrop olacak hem de ön satış olacak. Ön satışına da ben katılmaya çalışacağım. Ön satışının da burada şartları belirlenmiş. İşte VIP 1 bir üye, işte maksimum alabileceği miktar var. 0.2 dolardan açılacak. Zaten elimde Slim Coin vardı. Onun önceden airdrop'unu tanımlamıştım. Ama Gate.io üzerinden de olacak ve Slim Coin'in şu 0.20 dolarlarda kalmayacağına açıkçası eminim. Yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ama potansiyeli olduğunu söylüyorum. 1 Haziran'da saat 2'de Gate.io'da online olmanızı öneriyorum deyip ikincisine geçiyorum. MDX airdrop'u var arkadaşlar. Katılmak çok basit. Bu linki videonun altında paylaşacağım. MDX'e giriyorsunuz benim dediğim linke ve şurada Join Airdrop kısmı var. Oralardan işte Twitter, Telegram adresine giriyorsunuz. İşte bir tane de tweet'e 3 tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz ve aslında hak kazanıyorsunuz. 1002 şu ana dek 100 binden fazla kişi katılmış. Zaten son 6 saat işte 105 bin kişi katılsın. Bunlardan 4000'i bu airdrop'ta coin kazanacak. Aslında da güzel de bir miktar kazanacak. Aynı şekilde Fitmin Binance'a bakıyoruz. Onun da bitmesi için 1,5 gün var, 2 gün var yaklaşık. Şu andaki 73 bin kişi katılmış. Bunun 1000 tanesi Fitmin Finance Coin kazanacak. İyi de bir coin'e benziyor. Fena değil, CoinMarketCap'a hiç değilse kabullerini almışlar. Balık tutma işine gelirsek de bu iki linki zaten paylaşacağım. Airdrop şu linki paylaşacağım ayrıca. CoinMarketCap'ta Airdrop Ongoing Project kısmına gelirseniz bakın burada türlü türlü airdroplar var. Mesela bakın 40 bin küsur kişi katılmış, 3 gün varmış bitmesine ve 2000 kişi kazanılacakmış. Hani bunlara böyle hızlı hızlı sizi zorlamayacak olanlarına girerseniz bu airdroplardan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Tabii işin birazcık şans kısmı da var ama çıkarsa çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bu 3 tane linki de ben sizlere atacağım. Buralara ara ara kontrol ederseniz, haftada 1-2 bakarsanız coinler kazanabilirsiniz. Bundan sonraki aşamada arkadaşlar airdroplara katılabilmek için bir Twitter adresinizin olmasında fayda var. 2-3 tane etiketleyebileceğiniz arkadaşınızın olmasında fayda var. Onun dışında Telegram adresiniz kesinlikle olması gerekiyor.
Onun dışında Medium, birkaçında iki tanesinde Medium adresi, Medium'a üye olabilirsiniz. Onun da hatta paylaşırım. Basit, üye olmak çok çok basit. Onu da not alayım. Medium linkini paylaşacağım. Buna da üye olmanızı rica edeceğim. Çünkü istenilen görevler çok kolay. Onun dışında da bir de tabii ki de MetaMask adresinizin olmak zorunda. MetaMask adresiniz olursa da şuradaki, bunu da sorun olmuş. MetaMask adresiniz olursa şuradan copy paste yapacaksınız. Bu hep size wallet adresi soracak. Oraya biz bunu üstüne bastığınızda otomatik kopyalayacak. Sağ üstte ya da telefondan kullanıyorsanız nasıl kullandığınızı bilmiyorum. Burada bu adresi kopyalayıp airdroplara rahat rahat katılabilirsiniz. Dördüncü airdrop'umuza geliyorum. LCAT arkadaşlar. LCAT'in de referans linkini videonun altına koyacağım. Dördüncü olarak koyacağım. LCAT girdiğinizde sizi bir Telegram bot karşılayacak. İşte ilk bir karakterleri girmenizi isteyecek. Karakterleri gireceksiniz. Sonrasında da continue diyerek görevleri yapacaksınız arkadaşlar. Burada ikinci görevlerde ne varmış bahsetmem gereken. İşte gruplara katılıyorsunuz. Done diyorsunuz. Done'ı işaretleyince sizi onaylıyor. İşte retweet etmenizi istemiş. O retweet ettiğiniz tweet atıyorsunuz. Bir de ayrı zamanda kullanıcı adınızı işte Medium burada follow istemiş. Medium'u followluyorsunuz. Sonra da Medium profil adresinizi koyuyorsunuz ve çok çok basit bir şekilde lolcat token şu anlık değeri 8 dolarmış. Kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Sonrasındaki coin'imize geçelim. Sonrasındaki coin'imiz Love Inu. Çok çok basit. Bu linki giriyorsunuz. Claim airdrop diyorsunuz. Claim airdrop dedikten sonra da burada kontrat adresinize işte burayı connect ediyorsunuz ve kazanıyorsunuz. 444.444 adet Love In'i kazanmış oluyorsunuz. Burada şundan bahsetmem lazım. Sizden direkt wallet attığı için 0.002 BNB alacak. O da ne kadar olur? BNB şu an kaç para bilmiyorum. 300 dolar desek yani işte 0.1 dolar falan, 1 TL falan alacak sizden. Yani o yüzden BNB bulundurmanız lazım ama çok çok basit bir şekilde 444 bin bilmem kaç adet Love In'i kazanmış oluyorsunuz. Bundan sonraki koşuda şartlar birazcık zor. Bu tek 5 kişiyi etiketlemeniz gerekecek bir tane görevde. Ama bunu koydum. Normalde biliyorsunuz kolayları koyuyorum. Ama bunu da koydum. Hemen ekran görüntüsüne bakalım ne varmış. Koshu join airdrop diyorsunuz. İşte iki tane Telegram grubuna katılıyorsunuz. Bir tane tweet'i retweet ediyorsunuz. 5 arkadaşınızı etiketleyerek. İkinci ekran görüntüsünde ne varmış bir bakayım. Burada da kayıt olurken size işte please select the image above diyor. Aşağıdaki Yukarıdaki yazıyı aşağıda seçin diyor. Bakın smartphone, telefon, telefonu seçiyorsunuz. İngilizcenizde sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar Translate'e direkt bunu yazarsınız. Anlamına bakıp burada seçersiniz. Çünkü süre sınırı yok. Koshu Inu'nun da hepsinin linkini videonun altında referans linkini bırakacağım. Sekizincimiz Doge neydi? Dogieworld. Bunun da katılımı çok çok kolay bir airdrop aslında. Çok çok basit bir şekilde burada karakteri giriyorsunuz. Medium'u followlatıyor size. Onun dışında da hiçbir şey yapmadan çok çok basit bir şekilde Dogieworld airdrop'una da katılmış oluyorsunuz. Bunun da referans linkini koyacağım. Safebit. Safebit'e katılım için de hemen bir bakalım burada görseline. Safebit'e katılım için de neler yapıyoruz? Bu da aslında kolay bir airdrop olması lazım. Zaten özellikle kolayları seçiyorum. Burada da şu az önce bahsettiğim olaydan bahsetmiş. Bakın iki tane Telegram grubuna katılıyorsunuz ve tweet'i retweet ediyorsunuz. Retweet ederken de işte tagler kullanın. Yani alıntılayarak yapın. Alıntılayarak yaptıktan sonra da o linki kopyalamanız gerekecek. Optional kısımları ben yapmadım arkadaşlar. Şu şey opsiyonel olan kısımları bakın bunlar required yani zorunlu. Optional olan kısımları çat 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 geçebilirsiniz. Buradaki seçim kısmı da önemli oluyor. Ve sonuncusuna geliyoruz. Bitlockchain. Bitlockchain'e bir bakalım ne gerekiyormuş. Tıt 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 tıt. İşte ne kadar alıyorsunuz? O iki tane alacaksınız. İşte 100 dolar değeri var falan diyor. Tabii bunlar öyle 100 dolar değerinde değiller. Ancak burada da dediğim gibi çok basit bir şekilde işte burada start dedikten sonra takip ediyorsunuz. İşte checkbox'a tıklıyorsunuz. Yani bize ben yaptım diyorsunuz. Burada da Telegram kanallarına size üye yaparak bu airdroplara katılmış oluyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde kazançlar elde edebilirsiniz. Dediğim gibi CoinMarketCap'a da katılmayı unutmayın ve 1 Haziran'da da Solanium için bence online olmakta fayda var. Hatta ön satışına da girebilenin girmesi bence gerekiyor diyebilirim. Unuttuğum bir şey var mı? Bence yok. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bol kazançlar olsun herkese. Her hafta, hatta haftada 2 gün bu tarz airdrop videoları yapmaya çalışacağım. O yüzden kanalıma abone olursanız iyi olur. Videosunu yapamadığım kısımlarda da Twitter'dan para haberleri Twitter sayfasına girerseniz burada da paylaşmaya çalışırım. Teşekkür ederim. Tekrardan bol kazançlar.